Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Windows 11 işletim sisteminde ekran parlaklığını nasıl değiştirebileceğinizi, yani ekran parlaklığını nasıl arttırıp nasıl azaltabileceğinizi size göstermeye çalışacağım. Bunun için iki yöntem var arkadaşlar. İlk yöntemimiz şu arkadaşlar. Faremizi görev çubuğunun sağ tarafında bulunan şu kısma getirdikten sonra burayı tıklıyoruz arkadaşlar. Burayı tıkladıktan sonra açılan pencerede bakın burada güneş işareti var arkadaşlar. Karşısında da bir tane çubuk var. Bu çubuktaki noktayı eğer parlaklığı arttırmak istiyorsanız sağa, eğer parlaklığı azaltmak istiyorsanız da sola doğru kaydırıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde ekran parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. İkinci yöntemimiz için de arkadaşlar başlat menümüzü tıklıyoruz. Sonra açılan kısımda ayarlar kısmını tıklıyoruz. Sonra açılan pencerede sistemin üzerine geldikten sonra arkadaşlar bakın burada ekran diye bir kısım var. Burayı tıklıyoruz. Sonra açılan kısımda arkadaşlar bakın parlaklık diye bir kısım var. Karşısında da yine bir tane çubuk var. Bu çubuğu yine ekran parlaklığını arttırmak istiyorsanız ileriye, eğer ekran parlaklığını azaltmak istiyorsanız da geriye doğru getirebilirsiniz. Videom bu şekilde arkadaşlar. Size gösterdiğim bu yöntemleri kullanarak Windows 11 işletim sisteminde ekran parlaklığını azaltıp ya da arttırabilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.